Emekli kartta 6.000 emekli vatandaşımız aldı. Yani yine talep çok fazla. Elimizden geldiğince adedi artıracağız. Ne kadar çok emeklimizin hayatına dokunabilirsek, ne kadar çok emeklimizin yanında olabilirsek bizim için o kadar iyi.
Afyonkarahisar Belediye Başkanı CHP'li Burcu Köksal kent merkezinde esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Köksal ziyarette Basın Caddesi ile Uzun Çarşı'da bulunan esnafı dinledi.
İşler nasıl?
İyi binlerce şükür.
İnşallah daha iyi olsun.
Dükkanları tek tek dolaşan Başkan Köksal hayırlı işler diledi, emekli karta destek veren esnaflara teşekkür etti. Köksal esnafın sıkıntılarını da dinledi. Esnaf en çok otopark sıkıntısından dert yandı.
Bir şeyler ısmarlayalım.
Çok teşekkür ederiz.
Kaymaklı lokum ısmarlayalım.
Sağ olun.
Cadde üstündeki vatandaşlarla da sohbet eden Köksal sıkıntıları çözmek için çalıştığını söyledi. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Köksal, emeklinin çok zor günler geçirdiğini dile getirdi.
En önemli istek otopark sorunu. Buna ilişkin olarak biliyorsunuz imardaki yapılan değişikliklerle cep otoparkı uygulamasıyla ücretli otoparkları getirdik. Bunun yanı sıra özellikle Uzun Çarşı'daki otopark sorununu rahatlatmak adına Bağkur'un oradaki otopark için ayrılmış alana katlı otopark yaparak buraya özellikle dışarıdan misafir olarak gelenlerin araçlarını koyabileceği bir otoparkı en kısa sürede kazandıracağız. Şu anda projemiz bitme aşamasında, ondan sonra da ihalesine çıkıp burada en kısa sürede bu otopark sorununu da Uzun Çarşı açısından gidereceğiz. Ondan sonra otopark için ayrılan yerlere de o ücretli otoparkları yapıp en azından hem şehir içinde yaşayan vatandaşlarımızın hem de şehir dışından misafir olarak gelen vatandaşlarımızın araç park etme sorununa en iyi şekilde çözüm bulmaya çalışacağız.
Esnafın problemleriyle ilgili de konuşan Köksal, eski Bağkur binasının olduğu yere yapılacak olan katlı otopark projesinin bitmek üzere olduğunu, en kısa zamanda yapacaklarını aktardı.
Biliyorsunuz emekliler ülkemizde zor günler geçiriyor. En büyük geçim sıkıntısını çekenlerin başında emekliler geliyor. Maalesef verilen zamlar emeklinin yüzünü güldürmedi. Emekliler ikinci bir işte çalışmak zorunda kalıyor. Çalışamayacak durumda olan emekli de yoksullukla mücadele ediyor. İşte bu yüzden biz de yerel yönetim olarak emeklilerin geçim sıkıntısını nasıl bir nebze olsun rahatlatabiliriz? Onlara ne gibi katkılar sunabiliriz? Bunun için çalışıyoruz. Emekli avantaj karta destek veren esnaflarımızı ve Uzun Çarşı'daki tüm esnaflarımızı, vatandaşlarımızı ziyaret edip onların önerilerini, isteklerini, şikayetlerini dinliyoruz.
Afyon Belediye Yuntaş takımının 2. Lig playoff serüvenine de değinen Köksal, 1. Lige çıkan bir takım olarak kente döneceklerini ifade etti.
Kızlarımız tarih yazdı. Namağlup olarak çeyrek finalde ve yarı finalde yükseldik. Önümüzde 3 maç var.
En az iki maçı kazanırsak birinci ligdeyiz inşallah. 160 takımdan ilk 8'e girdik. Birinci lige çıkmış olarak Afyonkarahisar'a döneceğiz. Önümüzdeki süreçte onları Sultanlar Ligi'nde de göreceğiz.
Köksal, İmamoğlu'na destek toplantısına katılmaması, son CHP kurultayında şaibe olduğuna ilişkin başlatılan soruşturmayla ilgili ise genel siyasete dair konuşmayacağını, Afyonkarahisar'ın sorunlarını çözmek için çaba gösterdiğini belirterek cevap vermedi.
Siyasetle ilgili ben belediye başkanı olarak çok yorum yapmıyorum. Parti içi meseleleri zaten basın önünde tartışmayı da çok sevmiyorum. Ben belediyede yapacağımız hizmetlerle, verdiğimiz vaatleri yerine getirerek, hemşerilerimizin sorunlarına tek tek çözüm bularak gündemde olmak istiyorum.
Çok şükür. Torbalı'dan geliyoruz biz.
Evet.
Sizi de devamlı takip ediyoruz.
İlçe başkanlıklarında %65,
AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı'ndan 8. olan Büyük Kongre açıklaması geldi.
Gençlik Kolları Başkanımız ve kıymetli basın mensupları,
Basın mensuplarının karşısına geçen Şahin, partisinin 23 Şubat'ta gerçekleştirilecek olan 8. olan Büyük Kongresi hakkında değerlendirmelerde bulundu.
23 Şubat 2025 tarihinde adında ak, ışığında istikbal mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. 12 Ekim 2024'te ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi 7 Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizle nihayete erdirdik. Artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içinde tamamladığımızı özellikle altını çizmek istiyorum. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatlarımızda olağanüstü bir birlik ve beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önüne koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gerecek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük.
Spor Müdürlüğü'ne ait stat ve belediyenin
Afyon Spor Kulübü'nün 2025 yılı birinci olan genel kurulu yeterli çoğunluk sağlanamadığı için ileri bir tarihe ertelendi. Toplantı açılış ve yoklama işlemleriyle başladı. Ardından divan teşekkülü oluşturularak gündem maddeleri okundu. Ancak genel kurulun gerçekleştirilebilmesi için gereken çoğunluk sağlanamadığından dolayı toplantının 22 Şubat tarihte yapılmasına karar verildi.
Afyon Spor Kulübümüzün 15.02.2025 tarihli olağanüstü genel kurulumuz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Malum toplantımızda şu andaki saat itibariyle 14.24. Normalde 14'te olan toplantımıza şu anda hazır listemiz geldi. Hazır listemizde toplam 4 kişi olması münasebetiyle toplam üyemiz mevcut kayıtında 88 arkadaşlar. 45 kişi olmadığı için toplantımızı belirttiğimiz tarih 22.02.2025 Cumartesi günü aynı saat aynı tarihte ertelenmiştir. İkinci toplantıda çoğunluk aranmaksızın bütün gündem maddeleri ve toplantılarımız tekrar yapılacaktır.
Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı'nca Sandıklı ilçesi Örenkaya köyünde organize halde yasa dışı köpek dövüşleri yapılacağı bilgisi elde edilmesi üzerine jandarma suç araştırma ve çevre, doğa ve hayvanları koruma timlerince 12 köpek, 9 köpek sahibi, 39 seyirci olmak üzere toplam 48 şahıs köpek dövüş alanından kaçmaya çalışırken jandarma ekiplerince suçüstü yakalanmış olup 24 araçsa muhafaza altına alındı. Meydana gelen olayla ilgili adli tahkikata başlanılmıştır. 12 köpek Sandıklı Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü birimi tarafından Dinar Belediyesi'ne ait hayvan barınağına teslim edildi. Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı suç ve suçlularla mücadelesine kararlılıkla devam ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze planına tepkiler devam ediyor. Afyonkarahisar'da STK'lar basın açıklaması yaparak Donald Trump'a tepki gösterdi. Zafer Meydanı'nda toplanan kalabalık İsrail ve ABD aleyhine slogan attı. Milli İrade Platformu adına açıklama yapan Eğitim Bir Sen Afyonkarahisar Şube Başkanı Mustafa Arslan, ABD ve Batı dünyasının yaşanan zulümleri görmezden gelerek hala işgalcilere verdiği desteği sürdürdüğünü söyledi.
Bu gerçekleşmeyecek hayalin sahiplerine sesleniyor. Ve diyoruz ki Gazze dün olduğu gibi bugün de Filistinlilerindir. Yarın da Filistinlilerin olacaktır.
Devletlerin, sorumlu uluslararası teşkilat ve kurumların İsrail'e alınan kararlara ve uluslararası hukuka uymaya zorlaması gerektiğini anlatan Arslan şunları dile getirdi. Basın açıklaması Filistin'de hayatını kaybedenler için dua edilmesiyle son buldu.
Bolvadin'imiz güzel bir şehirdir. Bolvadin'imiz kadim bir şehirdir. Bolvadin'imizde güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz ve Türkiye hatta dünyaya arz etmeye çalışıyoruz.
Görüntüler Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinden tarihi kaplıca yeni bir hizmete hazırlanıyor. 31 Mart'ta yapılan yerel seçimlerde belediye başkanı seçilen Bolvadin Belediye Başkanı Derviş Aynacı ilçeyi değiştirmeye devam ediyor.
Türkiye'deki ilk olan termal bungalov tatil köyünü inşa ediyoruz. Bu Kaplıca bölgemizi yapıyoruz biz bunu inşallah. Kaplıca bölgemizde bungalov her kişiye, her aileye, mutasip ailelere veya özel ailesiyle tatil yapmak isteyen, etrafında rahatsız edilmeden kendi özelinde olan 300 metrekare arsalar üzerinde kendilerine özel termal havuzlarımız olacak. Açıkta havuzlarımız olacak ve bu havuzlarımız kışında kapanabilip açılabilir, alttan ısıtmalı ve termal suyla, özellikle burası çok önemli, termal suyla dolmuş olan havuzlarımızda tatillerini yapacaklar.
Kent merkezinde hayata geçiren projelerle şehir farklı bir görünüme evrilirken bir yenilik de Heybeli kaplıcalarında yaşanıyor. Başkan Aynacı'nın talimatıyla kaplıcalarda Türkiye'nin ilk ve tek termal bungalov evlerinin yapımı için adım atıldı.
Bunlar A şeklindeki bungalov evlerimiz olacak. Üzerlerine bir loft odası olan, iki çocuğun kalabileceği, altta ebeveynlerin kalabileceği bir oda, tekrar salonlu, mutfaklı ve verandası olan, yeşil alanı bulunan, rahatça yiyip içebilecekleri, mangalını yakabilecek, barbeküsü olan güzel, özel, mutasip bir tatil villalar yapmayı düşünüyoruz ve yapıyoruz da, başladık şu anda inşallah.
İlk etapta 24 adet yapılması planlanan termal evler için Başkan Derviş Aynacı Türkiye'nin ilki olacağını, tesisleri de dünyaya arz edeceklerini belirtti.
İnşallah bu bizi de Türkiye ve hatta uluslararası düzeyde reklamımız olacak. 4 kişinin kalabileceği ve sabah serpme kahvaltısı hizmeti olabilen bir tatil köyü yapmayı planlıyoruz. Başladık ve inşallah Nisan-Mayıs gibi arz edeceğiz halkımıza, Türkiye'mizde bu şekilde reklam yapacağız. Bizim kaplıcamızın çok geçmişi olan bir yerdir. İyi bir tatil köyüdür ve bizim sularımız şifalıdır. Artık <clears throat> daha seviyeli, daha güzel ve dünyanın gitmiş olduğu ve istenilen otantik ahşaptan yapılmış villaları istiyor insanlar. Ve biz de bu vizyonda yürüyoruz. Sadece binadan, betondan ibaret olmayacak, doğayla iç içe olacaklar. Yeşilliklerin olduğu yer, ağaçların ve doğanın içinde bir tatil köyü olacak inşallah. Şu an ilk etapta 24 tane villamız var, 24 adet. Temelleri bitmek üzere.
Polis memuru İlyas Ar son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Yurt dışında geçici görevde bulunduğu sırada geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Afyonkarahisar nüfusuna kayıtlı polis memuru İlyas Ar dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Haklarınızı helal ediniz.
Merhumun cenazesi Paşa Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Sultandağ Yeşil Çiftlik kasabasında toprağa verildi. Gül Anneler Derneği'nden kız çocuklarına eğitime destek kahvaltısı. Afyonkarahisar Gül Anneler Derneği tarafından bir otelde düzenlenen kahvaltı etkinliği kız çocuklarına eğitime destek amacıyla gerçekleştirildi. Yoğun katılımın olduğu organizasyonda dernek üyeleri ve davetliler bir araya gelerek dayanışma örneği sergiledi. Etkinlikte eğitimin önemine vurgu yapılarak kız öğrencilere daha iyi imkanlar sunabilmek amacıyla yapılabilecek çalışmalar hakkında konuşmalar yapıldı. Gül Anneler Derneği Başkanı Dilek Saygı kahvaltı programının amacından bahsetti.
Gül Anneler Derneği olarak kız çocuklarının eğitimine katkı ilk ve en önemli amacımız. Bu amaç doğrultusunda farklı aktivitelerimiz var. Bugün de bunlardan biri olan kahvaltı organizasyonumuz var. Bizlere yıllardır destek olan, bu kahvaltıya da katılarak kız çocuklarının eğitimine katkıda bulunan tüm gönül dostlarımıza sizin aracılığınızla, Kanal 3 aracılığıyla çok teşekkür ediyoruz. Burada olmak, birlikte olmak, el ele kız çocuklarının yanında olmak bizim için çok önemli. Çünkü bir kız çocuğunun eğitimi toplumu, aileyi, tüm yaşamı değiştireceğine inanıyoruz. Ve bu yolda her zaman tüm bizi destekleyen dostlarımızla bu tarz değişik aktivitelerde bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Kanal 3'ün de her zaman yanında olmamız bizi her zaman mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Afyonkarahisar'ın farklı mevsimlerdeki görüntüsü mest etti. Afyon Kocatepe Üniversitesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü Araştırma Görevlisi Hakan Yılmaz'ın çektiği görüntüler büyük ilgi gördü. Afyonkarahisar'ın tarihi Karahisar Kalesi farklı mevsimlerde kayıt altına alındı. Yılmaz'ın çektiği görüntüler izleyenleri hayran bırakırken müzisyen Ulvi Cemal Erkin'in Köçekçe isimli enstrümanla çaldığı müzik de eklenince görsel şölen oluşturdu. Çekilen görüntülerde gökyüzünün kızıllığıyla karlar altındaki Karahisar Kalesi'nin müziğin ritmiyle uyumu izleyenleri cezbetti.
Afyonkarahisar'da trafik kazası. Kaza İhsaniye ilçesine bağlı Bozüyük'le Yarımca köyü yolunda meydana geldi. KK idaresindeki otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu beton direğe çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralananlar Afyonkarahisar Devlet Hastanesi ile Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan DNA adlı çocuk tedavisinin ardından taburcu olurken DK yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Bunlar ben dedim ezbere bildiğim halde bunlar bunu öğrenmeye geliyorsa ben bildiğim halde neden bırakıyorum? Bu halıyı dedim bırakmadım yani.
Antalya Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Emine Erkal da geçen yıl usta öğretici olan Ayşe Taç'ı törende yalnız bırakmadı. Profesör Jale İnan Antalya Yılın Kadını ödülünü alan Ayşe Taç tören sonrası Kanal 3 ekibinin sorularını yanıtladı. Gençlere de öğüdü vardı.
Çok duygulandım. Nasıl konuştum bilemiyorum ama güzel bir şeymiş yani.
Kaç yaşında başladınız halı dokumaya?
8 yaşında başladım ben halı dokumaya. Anneme lamba tutarken ezberledim yani öğrendim. Ben ezbere dokuyorum halı bakarak değil. Yeni nesillerimiz çalışsınlar yani. Boş durmakla yani olmaz yani. Telefonla ne kadar taşıyabiliriz? Hani bir şeyler öğrensinler yani.
Ödül 9 yıldır başarılı bir kadına veriliyor. Öğrencisinin hayatını Heimlich manevrasıyla kurtardı. Çavdar Mahallesi'nde özel bir eğitim uygulama okulunun yemekhanesinde yemek yerken soluk borusuna yiyecek katan Down sendromlu bir öğrenci aniden nefes almakta zorlanarak yere düştü. Durumu fark eden öğretmen Seyfi Kaya vakit kaybetmeden Heimlich manevrasını uygulayarak öğrencisini hayata döndürdü. Olay yemekhanedeki güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Jandarmadan eş zamanlı silah baskını. Gazipaşa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Antalya İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Gazipaşa İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri 10 şüphelinin evlerine eş zamanlı baskın düzenledi. Operasyonda 15 tabanca, 12 av tüfeği, 630 fişek, 4 kasatura, 3 pompalı tüfek ve 15 tabanca şarjörü ele geçirildi. Olayla ilgili 18 kişi hakkında adli ve idari işlem başlatıldı. Antalya İl Jandarma Komutanlığı yetkilileri suç ve suçlularla mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini belirtti.
Bilecik'te aranan 7 şahıs yakalandı. Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler il merkezi ve ilçelerde huzur ve güven uygulaması gerçekleştirirken aranan 7 şüpheli şahıs yakalandı. Bilecik genelinde yapılan denetimlerde 353 personel görev alırken 4554 kişinin genel bilgi toplama sorgusu yapıldı. Ayrıca denetimde 11 yoklama kaçan şahıs yakalanırken 160 işyeri ve 24 metruk bina denetlendi. 3090 aracın kontrol edildiği denetimde 9 araç sürücüsü trafikten men edilirken bir hacizli yakalamalı araç tespit edildi, bir sürücü belgesi geri alındı. Arama kaydı bulunan 7 şahıs yakalandı.
Otomobiller çarpıştı, alkol şişeleri ortalığa saçıldı. Kaza Eskişehir Çevre Yolu Ankara istikametinde meydana geldi. Seyir halinde olan İsmail Y idaresindeki otomobil Deniz B yönetimindeki araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan 26 VK 379 plakalı otomobil takla attı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Takla atan araçta bulunan 4 kişi yaralandı. Takla atan araçtaki alkol şişeleri ise dikkat çekerken kazaya karışan sürücülerin yapılan kontrollerinde alkollü olduğu ortaya çıktı. Yaralılar 112 acil sağlık ekipleri tarafından kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Yamadı Gölü alevlere teslim oldu, yangın 5 saatte kontrol altına alındı. Burdur'un Gölhisar ilçesinde bulunan ve birçok canlıya ev sahipliği yapan Yamadı Gölü'ndeki sazlık alanda saat 16 sıralarında henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın geniş alana yayıldı. Alevleri görenlerin 112 acil çağrı merkezine ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve Orman İşletme Müdürlüğü ekipleriyle belediye su tankerleri sevk edildi. Bölgeye gelerek yangına müdahale eden ekiplerin yaklaşık 5 saat süren yoğun çalışması sonucu kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor. Öte yandan yangın bölgesine gelen Gölhisar Kaymakamı Emre Çiftçi, İl Jandarma Komutanı Mehmet Balcı ve Gölhisar Belediye Başkanı İbrahim Sertbaş sahada incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı. Gölhisar Belediye Başkanı İbrahim Sertbaş, yangın sonrası sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, ekiplerimizin özverili çalışmaları sayesinde yangın 5 saat sonunda kontrol altına alındı. Doğal yaşam alanlarımız çok kıymetli. Hepimiz daha dikkatli olmalıyız ifadelerini kullandı.
Çevrede paniğe neden olan yangının çıkış sebebine ilişkin inceleme başlatılırken yetkililer vatandaşları yangın tehlikelerine karşı dikkatli olmaya davet etti. Yamadı Gölü'ndeki sazlık alanda bir hafta önce de yangın çıkmış, ekiplerin uzun uğraşları sonucu 4 saatte söndürülmüştü. Yangın tehlikesinin adresi Kütahya oldu. Yıldırım Beyazıt Mahallesi'ndeki 7 katlı iş merkezinin en üst katında yangın çıktı. Ofisten dumanların yükseldiğini görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bu esnada ofiste bulunan 27 yaşındaki kadın yangın çıkan büronun olduğu kattan zemin kattaki kafeteryanın açılır tavanına düştü. Ağır yaralanan kadın 112 acil sağlık ekibince Kütahya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. İş yerinde çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü. Kafeteryanın müdürü Aziz Özdemir, müşterilerin bulunduğu esnada olayın yaşandığını, kadının düşmesiyle kafeteryanın açılır tavanının bir kısmının çöktüğünü ifade etti.